Ovalara yayılır. İnsan bu yeşillenmiş ağaçlarda yapraklar, mis kokuyor amber gibi topraklar. Takalar geçiyor allı yeşilli, takalar geçiyor dümenleri nazlı, takalar geçiyor en nazlı güvenli sularda işsiz dölenen bizi yelkenlilerinden çok duyarak denizi. Günlük güneşlik kıyılardan kopmuş denizlerde Anadolu. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando leblebi koydum da sakız annem, leblebi koydum da sakız
Marka sepetinden yapacağınız ilk alışverişte 50 TL kazanma fırsatı yakalayın, indirimlerden ilk siz haberdar olun. Markasepeti.com, alışverişin yeni adresi.
annem. Oldu varsa kız annem, benim yarim çok güzel kız annem, benim yarim. Umut olmalı, huzur olmalı, hey aman aman aman. Umudun gidip gitse da, kader köşeye itmiş olsa.
Yaşamak bunca güzelken biz değerini bilemeyiz. Şu koskoca dünyayı neden bölüşemeyiz?
Bir başka cennet olurdu savaş olmasa. İşte bu bir dostluk çağrısıdır, sevgi barış.